Oy. Ben senden önce geldim ha.
Aklından bile geçirme sakın.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Sakın. Sakın aklından geçirme. Çok sıkıştım ben.
Uy, hayır sıra bende. Sen sakın ha, sakın ha öyle şeyler düşünme.
Önce benim. Aklından sakın geçirme.
Lan bir saattir ne yapıyor bu adam ya?
Allah.
Bir girdi bir çıkamıyor ya, Allah Allah.
Hadi baba hadi hadi.
Hadi ya öldük ya. Uf.
Sakın, sakın diyorum aklından geçirme. Sıra benim.
Neredesiniz 2 saattir kahvaltı hazır?
Sıkıştık.
Baba,
Hepiniz mi?
Evet.
evet baba tuvaletten çıkmıyor ki, mahvolduk. Bıraktı bırakacağız. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam sen git biz geleceğiz. Sıkıştık biz tamam mı?
Hadi.
Ne haliniz varsa görün be. Hepsinin birlikte tuvaleti geliyormuş.
Oy. Oy, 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 oy. Bıraktı bırakacağız.
Aa, ben de aynı ben de aynı. Sakın aklından geçirme.
Hepsine bak bak koy veriyor. Al da sana. Al da sana ya. Hep sen yapacaksın bir de sen yap. Al bakayım. Oy oy oy. Hadi baba çek.
Hadi baba hadi baba hadi baba.
Ya bir rahat bırakmıyorsunuz.
Sıkıştım ben.
Rahatlıkla bir hacetimizi yapamadık ya. Allah Allah ya.
Sıra benim, sakın aklından geçireyim deme.
Olmaz ki ya.
Sakın aklından geçireyim deme, sıra benim.
Nasıl sıra senin ya?
Sakın. Ben al.
Ben gireceğim ben.
Hayır aklından geçirme sakın. Aklından bile geçirme, ben geçerim.
Ya hadi.
Oo, sizi mi bekleyeceğim be?
Ne?
Aa!
Vay seni.
Dışarı çıkacağım.